Gider o, yakalar onu. Hadi.
Tam şurada var. Kanı bulalım.
Gel ben buldum. Tavşanı buldum gel. Deliğe girmiş. Kana bak.
Evet. Daha orada orada.
He?
Tavşan orada daha.
Tavşan burada tünelin içinde.
Burada burada.
He.
Gözüküyor.
Nasıl buldum? Gel. Sakız işte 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 gel.
Kan kesildi burada ya.
Gel abi çekil çekil. Gel. Çekil.
Köpek giremez ki oraya.
Öbüründeki tasmayı çıkarıverelim.
Gel. Hayvan giremez.
Gözüküyor mu tavşan?
Gözüküyor ya elinden.
Mermiyi ayarlan abi.
Astırıp geleceğiz ya daha orada. Hayır.
Çek gel, çek şunları çıkarın bir ya.
Gel gel.
Ya sen şurada oturup da gördün.
Kıstı ya ben ikinci.
Ulan abi şu tasmalar birbirini yırtacak şu köpekler ya.
Ver abi.
Bir kaçtı yatıyor olanı.
Gel gel gel. Gel. Gel ilerideyiz amına koyun, ileri gider gider.
Yok daha yok yok yok.
Gel gel.
Gel.
Hani
İşte. Ha, ha, hani gel. Hani. Hani. Şş.
şu tasmayı bir çıkar hocam.
Şunu köpeği beyazı bir al gel, beyazı bir al gel.
Gel. Hani gel. Hani. Öbür alıp gelecek onu. Gel.
Getir, getir.
Al gel kızım. Dur. Dur. Abi şunun tasmasını çıkaralım.
İleriye gitti ya. Elimizle alırdık hoca onu ya.
E gene kaçacaktı abi.
Kaçamazdı ya.
Gel, gel. Gel.
Gitmiş abi daha.
Tut abi tut tut. Köpeği tut.
Gel.
Gel abi.
Gel.
Dur bir, dur bir. Amına koyayım.
Tutsana tasmasını.
Bir çalıverin abi, şunu tutun ya.
Gözüküyor mu? Tut bakayım şunu.
Ver.
Eczacı sen girersin buraya. Uzan gel.
Ver.
Daha gidemiyor ileri, ileri gidemiyor. Hangi
Bir baktım abi orada kan var.
Uzan. Uzandın mı?
Tuttu mu?
Yetişemiyorum ya.
Dur dur.
Kolun uzun biri var mı?
Ver.
Ha? Üç.
Yaşıyor da.
Bak abi.
Şuna bir gel ver üzülme.
Şunun ucuna bir şey takın kancal ya.
Yetişemiyorum. Taş orada dayanıyor. Kolun uzun değil mi Ahmet?
Yok la.
Sen hiç giremem Ercan. Sen hiç giremem. Gene bakayım kolun uzunsa girersin.
Ya tamam.
Yetişemiyorum değil mi? Gitti mi öteye?
Yo aynı.
Yetişemiyorsun ya.
Köpek kazıp çıkarmaz mı abi?
Deviyorsun da yetiş.
He?
Sığamıyor hayvan, sığamıyor.
Dur dur. Dur bıçak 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 şuraya gel beni bıçak. Şunu bir keser hadi.
<clears throat> Dur yavrum bir dur.
Kestin. Ya ilk attığımda saçmaların ortasında kaldı.
Ama var ya şş, oğlak kadar vallahi.
İkinciye
Ya.
Abi de, de buranın her yeri tavşan.
ikinciye şey yapamadım. Kıstı. Fişeğe çıkarıp şey yapana kadar attım. O anda sen de attın.
Ne avuçladın sen öyle ya.
Ben atmadım ilk çıkıyor. O yatırır diye yoksa ben o ilk attığına
Elimi kestim ya dur.
Köpek şey yaptı önce bu şu vardı onları bir kokladıydı.
şey yapardım.
Elimi kestim ya.
Anla.
Ne?
Elimi vurdum sana.
Bu bıçağın ağzı iyi değil ya.
Yok mu yaralan?
Yaralandılar olan var mı yok.
Yok.
Bunu nasıl asılacağız da?
Hemen yarrak gibi çıktı geldi bu tarafa sesin silah sesine ya.
Kim?
Birisi aldı.
Hani avcı ya.
Kötü.
Ben ilk çıktığında gördüm ama ben dedim eczacı yatıracaklar sizi onu.
Abi daha.
İlk çıktığında saçmaların ortasında kaldığını görmedin mi?
Ya asıl amanım asıl gidiyor amanım.
Gitti. Almadı amına koyayım. O kadar saçmanın hiçbiri
Dur. Şşt.
Kertiği bırak kertiği.
değmedi.
Kertiği bırak.
Abi. Şu kancayı takalım mı lan?
Gerek yok hayır.
Köpeğe değil. Çubuğun ucuna.
Çok da.
Köpek beni şaşırttı. Ben aşağı şurada oturup da gördüm.
He.
Köpek aşağı doğru yumulunca dedim herhalde aşağı yaralı olmuş aşağı.
Şuraya oturmuş.
He, şuraya oturduğunu görüyordum ben. Aşağıdan çıktım da otururdu daha.
E, atsaydın bir daha hemen hemen.
Lan yara şey dedim ta aşağıda ne olacak buraya?
Yetişebiliyor muyum?
Ey koçum be. Diri mi lan?
Yürü lan daha.
Kes abi. Koklat şunlara. <laughs>
Euzubillahi.
Hoplattı şunu.
Kellesini parçalamla veririm bunlara dur.
Bu da düzenli bir şekilde şöyle aşağı gene şöyle bir yapar. Yine geri gelecek zaten.
Arkada niye almış ya?
Ya ya iki saçmasına vurdu. İkisini de vurdu lan. Niye düşmedi amına? Az uzaklaştı. Yoksa ben o tek atışta yıkardım amına karşıda. Ne acele ediyor?
Abi yıkmadı. Neye yıkmadı anlamıyorum işte ya.
Ne adamı?
Bir şabıt vardır eczacısında şunu çek. Var mı abi şabıt?
Adam parmağı kötü oldu hocam. Onun kellesini kopar bir.
Şuna bak üstün biraz.
Ha?
Şunu bas hemen üstüne. Kanı da kesin.
Dur dur bıyıklarını al, bıyıklarını al.
Ne yapacağım büyüklerin?
Al abi kes işte. İki de orta, dur ortadan ikiye bölüverem onu da verem onlara.
Nasıl böleceğim ortadan ki?
Hemen bir çabuk çıkar şu adamı ya.
Dur ver.
Ben şunu ayarla da bir çabuk bulalım.
Hocam taşı bu şey Ahmet abi ona da.
Su yok mu ya?
Şunu nasıl vereyim? Ya da şuna yeter ama.
Yok. Her tarafımı kesmiş ya. Şurayı da kesti amına. Anlamadım ki.
Ya kes onu.
Su yok ya.
Şundan keselim mi? Nasıl becerdim oraya?
Şişt.
Baya keskin mi abi?
Ha.
Aman abi kanı içinde var. Yara bandı şart abi çantalarımızda.
Lazım olur mu ki?
Dolu abi sıkıca. Koy çantaya.
Az incelt lan şunu. Dur.
Hadi kanı vallahi geliyor. Kanı da bayağı cıvıymış.
Tavşan otur yerden bıraktı geriye aşağı çalışsın. Hadi hadi kaçmış.
Şunu kaldır bir. Şunu kaldırın bir ha. Ya bırak. Hayır.
İkinciyi kısmasaydı. Kapılattıydım.
Attılar. Gel. Şş, hayır.
Hadi şöyle fazla oyalanma hadi.
Hadi bir.
Güney, şu güneyde zaten şu, bu- burada kapıyordu aslında zaten.
Ali abi. Şunu çal şunları meşgul edeyim mi? Onu aşağı atıyor aşağı. Şunu çal bir çal ortadaki. Çal çal çal. Bak daha oraya bakarlar ya. Gel işte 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 al, al.
Atla.
Abi adamlar hemen atıyor. Sakız işte. Sakız.
Öyle elinde gel götür öyle.
Sakız al.
Amına koyduğumun adamlar.
Kafaya da iyi aldım ama.